Kova burcu hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisin. Zamansız zamandan bakımına başlayalım. Ne zaman izlersen o ana ait bir bakım olsun. Haydi bakalım. Bir bakalım. Şimdi dışında ben bir görüntüyle başlayacağım. Şuradan. Aslında bir salyangoz ve üstünde sanki koca bir dünyayı taşıyarak geliyor. Şimdi ağırdan yavaş gelen bir meseleyi gösteriyor aslında. Şöyle içini de göstereyim size. Ağırdan yavaş gelen bir meselenizi gösteriyor olabilir. Biraz tabii bu sizin kabuğunuzdan çıkmanızla da alakalı. Yani biraz ağırdan aldığın işler, özellikle yavaştan bir yol izlemek, bir şeyleri belki ertelemek gibi gibi bir şeyler hissettirdi. Ama yine de kafasını çıkarıp o kabuğundan çıkması hoş. Ve o dünya enerjisini taşıması, şartların olumlanması, şartların değişmesi yönünde bir takım size mesajlar veriyor. Yani bazı şartlar değişmesi için hani uzun bir süre alabilir. Belki bu birazcık can sıkabilir ama şartlar sana ayak uydurduğunda dengelenmiş olacağını gösteriyor. Yani sonrasında zaten dünyada bir tamamlanma enerjisine geçmek var. Doyuma ulaşmak var ve daha çok hani direnç gösterdiğiniz, sabır gösterdiğiniz meselelerinizde güzel, mutlu sona erişmek var. Birbiri arasında bağlantılı yollar var. Yani bazı bağlantılar kurularak yani uygun pozisyonları yakalamak veya uygun iletişimleri yakalamak var. Mevcut durumunuzu değiştirmek, ilerletmek ve yükseltmek için bu bağlantılar önemli gibi. Yani sen bir yerden başladığın zaman sanki gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Bu ara birazcık ben kendinizden elinizi eteğinizi çekmiş olarak hissettim. Sen ayrı bir yerdesin, olaylar ayrı bir yerde. Kendini hazır hissetmiyor olabilirsin. O salyangozun yavaşlığı ondan olabilir. Ya da bazı şartları beklerken aslında bazı fırsatları kaçırabileceğinizi de gösteriyor. Yani belki hani hiçbir şeyin dört dörtlük olmadığını bilmek lazım. Peki, biriyle birlikte olmayı seçmişsin. Sarıldığın enerji de sana sarılmış ve en tepe noktasında da bir kalp oluşmuş. Yeni bir düzen kurmak, yeni bir ilişki başlatmak, o ilişkide hani mutlu son görmek ya da bir iş çerçevesinden düşünecek olursak kalbinin yattığı, içine sinen bir işi yapmak gibi.
Üzgün bir erkek enerjisi çıktı açıkçası. Onun bacağına da yatmış olan bir köpek enerjisi var. Birazcık başını dikleştirmesini istiyor. Sanki yani şimdi eriline dişiline bayanına erkeğine bakmayın. Bir enerji mutsuz, bir enerji böyle birazcık küskün, belki yasta. Bacağına gelmiş yatmış olan bir köpek var. Yani bu aslında köpek çıktığı zaman, hele bu pozisyonda çıktığı zaman sadık enerjiden bahsediyoruz ya. Evet, burada her neyse senden çıkıp giden, bunun mutsuzluğundaysan paradan tut, sağlık, aşk, artık bu zaten senin dizinin dibinde olarak çıktı. Senden giden enerji her neyse sonrasında dizinin dibinde olacak demek. Sana sadık demek. Böyle bir yol ayrımına gelinmiş olabilir. İkiye ayrılmış bir yapı var bakın burada. Bir şeylerin belki sona ermesi, belki yardımların sona ermesi. Bu birazcık canınızı sıkıyor olabilir. Ama baktığım zaman sizin seçtiğiniz, bakın aslında kapattığınız bir yer var kendinizi. Burası bitmiş bir yer. Daha önce dolu anlamda. Bir dakikanızı rica ediyorum. Evet, devam edelim şimdi. Bir takım hani sesler sizi rahatsız etmesin diye olaya şöyle bir müdahale ettim. Şimdi sevgili dostlar, burada senin daha önce çok verim sağladığın, çok böyle dolu dizgin gittiğin, olanakların belki sınırsız olduğu, mutlu olduğun bir enerji burada kalmış. Yani burada bir bolluk bereket varken senin buraya çekilip şu dar yoldan ilerlemen senin gözünde büyümüş ve zorlaşmış gibi. Ama bu tarafı seçersen farklı insanlar, farklı durumlar, farklı yerler, farklı şeyler keşfedeceksin. Yeni bir deneyim alanı gibi de düşünebilirsiniz. Evet şurada mutluydun, evet huzurluydun, işte evin vardı, yuvan vardı, çocuğun vardı, eşin vardı, işin vardı, artık çoğaltıyorum. Ya da mutlu olduğun bir enerjide kendini rahat hissediyordun. Şimdi bitmiş olabilir. Ya da bazı gerekçeler dolayısıyla bu insanlar hayatından çıkmış olabilir. Ya da bir takım sebeplerden dolayı sen ayrı düşmüş olabilirsin. Dediğim gibi burayı seçersen, burada kalırsan bir böyle hüzünlü bir havada kalırsın. Ama bu yolu zorlarsan şurada önünde yeni sayfalar açılmış ve dedim ya, yeni deneyim alanları, yeni yerler, yeni durumlar, yeni kimseler keşfetmek. Ve aslında sizin o sıkıştığınız bolluk enerjisi olarak gördüğün enerjiye takılıp kalmamanı gösterecek. Yani sizin anladığınız, bildiğiniz, sevdiğiniz enerji sadece sizin gördüğünüz ve yaşadığınız kadar. Yani sahip olacakların daha fazla aslında. Birazcık yeni kapını açman gerekiyor diyebiliriz.
Hoş enerjiler var bu tarafta. Güzel bağlantılar var. Bir kalbin üstünde çıktınız az ileride. Demek ki kalpten oluşumlar devam ediyor ve artık o içinize sinen, mutlu eden bir enerji hayatınızda var olacak. Daimi bir mutluluk gibi. Gerçek bir durum gibi. Hedefe ulaşmak gibi. Belki bura birazcık kestirmenize de gidiyor olabilirdi. Yani istediğim pozisyonu yakalayacaktım ama olmadı. Ya da istediğim ilişkiyi kurmuştum ama olmadı. Hiç öyle düşünmeyin. Önünüzde yeni mutluluklar ve yeni sevinçler var. Şimdi buraya da şöyle bir bakalım. Temizlenen güzel bir enerji var. Bakın burada o enerjileri hayatınızda zaten dahil edebilmişsiniz. Bunun sevincini, mutluluğunu sonradan anlayacak olabilirsin kıymetini. Böyle bir şey de var. Bir anne bir kızı gibi, bir baba bir oğlu gibi düşünün. Hayatında bir tek enerji var. Mutlu olduğun, yanında kalıcı olarak, yani yanında olmasından mutlu olduğun para enerjisi belki de. O enerji halen seninle, bakın bu dış dünyada bile <clears throat> devam edebiliyor. Yeni sayfa açmış olduğunuz yerde bile bu enerji sizinle. Anlatabildik mi? Sevdiğin o mutlu enerjiyi doğuran, çağıran her neyse burada zaten ona, o yeni yoluna da onunla devam edeceksin gibi. Yani senin için belki bir şeylerin sürerliliği, kalıcılığı bitmiş olabilir. Ama dahil olacak enerjiler hayatına daha farklı ve sizi daha az yoracak, daha az endişelendirecek türde. Şunu alacağım. Şunları şöyle bir kenara alayım. İşte değnek ası. Yeni bir başlangıç yap demek. Aslar başlangıç kartları.
Şimdi bölünmüş enerjin var. Seçenekler ve odaklanılmamış olarak çıktı. Bazı seçenekler arasında kalacak olabilirsin. Çoklu görevler alacak olabilirsin ve bu yüzden dolayı birazcık enerjin bölünecek, dağılacak. Birazcık kendinizden elinizi eteğinizi çektiğinizde söyledik. Yani kendine bile ayıramayacak vaktin olmayacak gibi herhangi bir sorumluluktan dolayı. Ve aslında burada olay gerçekten ne istediğinize karar verememekten kaynaklanıyor. Lütfen buna dikkat edin. Ve kalpte savaş çıkarıyor şu tezatlar. Bakın kupaların beşlisinde yani bırakıp gitsem mi gitmesem mi, yapsam mı yapmasam mı enerjileri çok fazla. Sahip olduğun değerleri bırakmak biraz belki tanıdık bildik yerlerden kopmak canını sıkıyor olabilir. Ya da herhangi bir sebep dolayısıyla, bir neden dolayısıyla bir şeyleri affedemiyor olabilirsin. Geçmişi özgür bırak diyor. Geçmiş zaten arkanda kaldı. Şu anda taşıman, konuşman bir şey, durum değişikliği yapmayacak. Sadece sen de mutsuzluk ve ileriye bakış açını sıkıntıya sokacak, dara sokacak seni. İleriye bakışında hani belki bir gerçeklik göremeyeceksin, belki bir şeyi geliştiremeyeceksin, geleceğin için hani vizyonla hareket edemeyeceksin. Bunları bir kere bir kenara bırakmalısınız. Önce olaya bence kendinizi severek başlamalısınız. Bu çok önemli. Her ne kadar basit, sıradan ya da şey gibi gözükse de anlamsız. Bilinçli öz sevgiyi bir kere içinize yerleştirmeniz ve burada köklendirmeniz gerekiyor. Bu enerjiyi kendine önce tanıtman lazım. Sonra dış çevrene göstermen lazım. Ne demişler? Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum.
Bundan bahsettik biraz önce de. Bu bir. Affedersen rahatlıyorsun. Gerçekte kim olduğunuzu anlayın. Bu yolculuk kendinizi keşfetmeyi beraberinde getirir. Kutsal yolculuğun senin şimdi başlıyor. Bir şeylere anlam vermen, bir şeyleri şekillendirmen, hayatına bir renk katman şimdi başlıyor. Seçeceğin, deneyimleyeceğin yoldan bahsettim. Değnek ası sana başlangıç imkanı ve şansı veriyor. Kupa kralında duygusal bir ilerleme, duygusal bir mesafe kat etmek var. Kupa dokuzlusu maddi manevi anlamda doyumu simgeliyor. Ve araba tekrardan kaldığın yerden şöyle bir savaş meydanlarına, savaş arabası çünkü bu. Tekrar dönüyorsun. Çünkü içindeki istekleri halen susturamamışsın. Tutkular var, hırslanman var. Burada zincirleri kırıp, ya özgürlüğe koşacak olabilirsin. Zincirleri kırıp o aklındaki şeyi, kalbindeki şeyi yapacak olabilirsin. Bir yere kadar bastırılmış, baskılanmış, bir yerden sonra önünüz açılmış olarak hissettim. Bastıran, baskılayan da herhangi bir insan, herhangi bir dünya tabii şartlarından bahsettik ama bunun belirli bir ölçüde oranı var. Gerisi sanki hayallerde yaşamanız gibi. Hayali olan, reel olmayan bir şeyleri geçmeniz ve gerçek temeller üzerine kurmanız gereken bir takım şeyler var. Ölçüt bu. Şimdi şad olduğun yüreğinin açması yakındır. Bu da zaten senin istediğin şeydi. Seni düşünüyorum. Seni düşünürken tutkular bu insanı esir alıyor. Özlem, arzu, bunlar bu insanı esir alıyor. Tabii ki Kupa Kralı'nda kalpten bir ilerlemek, duygusal yönlü ilerlemek var. Koşulsuz sevilmek istiyorsun. Kırılganlıkların var bu ilişkiye dair. Şimdi baktığımız zaman egolu bir insan olarak da çıktı. Belki buna aldanıyor. Belki gereksiz hırsları var. Bilemiyorum ama yaraların kanıyor olabilir bu ilişki için. Kalpte tezatlar vardı. Duygularını zayıflatmış olabilir. Bu noktada kendinize bir ayar, kendinize bir çeki düzen vermek lazım. Ama bu insana baktığımız zaman onun açısından kalpte bu insanın da tezatları var. İkilemleri var, belki çıkmazları var. İşte o kılıcı sonradan kaldırmıştı o mücadeleyi, o ilişkiyi sizi seçmiş gibi hissettim. Böyle bir şey var. Çünkü şu an yıkım yaşanıyor gibi. Yani kuruyan dallar olarak düşünün. Yeşillenecek olmasının, yani ileride yeşillenmesi hani biraz sizin işte bu ilişkiyi özgür bırakmanıza, belki biraz affetmenize bağlı gibi. Birazcık kendinize bilinçli olarak o öz sevgiyi yüklerseniz olayınız değişiyor. Yani çok alıngansındır, çok kırılgansındır da bunları göstermemek. Orada bir yaraları sarmak gibi.
Böyle. Bu insan gerçekten artık ne istediğine karar veriyor. Peki kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.